Merhaba sevgili çocuklar. Denklemler ve Eşitsizlikler 42 adlı videomuzda kar zarar problemlerinin ikinci kısmını göreceğiz. Yine kar zarar problemleriyle ilgili örnek çözmeye devam ediyoruz bu videoda da. Evet, sorumuzu okuyoruz. Bir manavdaki sebzeler çürüyerek %20 oranında fire vermiştir deniyor. Buna göre maliyet yüzde kaç artmıştır? Şimdi onu bulmaya çalışalım. Şimdi bu manavın 10 kilogram sebzesi olduğunu düşünelim. 10 kilogram sebzesinin 1 kilogramını 100 liraya mal ettiğini düşünelim. O zaman maliyet fiyatı ne kadara gelmiş oluyor çocuklar? 10 kilogramı 100 ile çarptığımızda 1000 TL'ye denk gelmiş oluyor. Bu bizim maliyet fiyatımız. Maliyet fiyatı diye de yazalım yanına. Şimdi %20 oranında fire verirse o zaman 10 kilogramın %20'sinin yok olduğu anlamına geliyor bu. %20'sini hesapladığımızda sıfırların ikisi yukarıdaki sıfırla sadeleşir. 2 kilogramın fire verdiğini bulmuş olursunuz. Dolayısıyla 10 kilogramdan 2 kilogramı giderse 8 kilogram sebzesi kalmış olacak manavın. Şimdi bu 8 kilogram sebzenin acaba kilogramını ne kadara mal ederse x liraya mal ettiğini düşünelim. Yine maliyet fiyatını 1000 lirayı elde etmiş olur bu manav. Şimdi 8 ile x'i çarptığımızda 1000 lira elde etmemiz gerekiyormuş. Buradan x'i çektiğimizde 1000 bölü 8'den o da eşittir 125 TL çıkmış olur. O zaman 8 kilogram kaldığında sebzelerimiz kilogramını 125 liraya mal ettiğini bulduk. Şimdi 125 liraya mal ettiği için başta da 100 liraya mal ettiğini kabul etmiştik. O zaman 100 liradan 125 liraya bir %25 artış meydana geldi maliyet fiyatında. Dolayısıyla onu da orana çevirirseniz %25 artmıştır bulmuş oluyoruz. Evet, yeni sorumuzu okuyalım. 400 gramı 40 TL'ye satılan bala zam yapılınca 600 gramı 66 TL'ye satılıyor denmiş. Buna göre bala yüzde kaç zam yapılmıştır onu bulmamızı istiyor bizden. Şimdi bu balın 400 gramı 40 liraymış satılan balın. Yine aynı şekilde 600 gramını 66 liraya satılıyor. Dolayısıyla şunların gramları eşit değil. Kıyaslama yapabilmem için aynı miktardaki balın satış fiyatlarını bulmam gerekiyor. Dolayısıyla 400 de 100'e çevriliyor bakın. 600 de 100'e çevriliyor. Bunun 1 grama çevirirsem eğer 40'ı neye bölmemiz lazım?
400'e bölmemiz lazım. 40 da 400'e bölündüğünde rasyonel bir sayı çıktığı için ben onlarla uğraşmayı pek sevmiyorum. Dolayısıyla 100 grama çevirmek daha kolay. Çünkü 100 gramının da yüzde zammını bulsam aynı gelecek sonuç. 1 gramının da yüzde zammı yine aynı olmuş olacak. O yüzden 100 gramıyla işlemi bitirmek istiyorum. Şimdi 400 gramını 40 TL'ye eğer satıyorsa bu kişi 100 gramını kaç liraya satmış olur? 4'e böldük, 10 TL'ye satmış olur. 40'ı da 4'e bölersek 10 TL bulmuş oluruz. Yine aynı şekilde 600 gramını 66 liraya satıyorsa hemen orantı kuruyoruz. 600 gramını 66 TL'ye satıyorsa 100 gramını da kaç liraya satması lazım? 6'ya böldük bulduk, 11 TL'ye satması lazım. Şimdi bu kişi 100 gramını 10 liraya satarken 11 liraya satmaya başlamış. Yani 100 gramını önce 10 liraya satıyormuş. 10 TL'ye satarken 11 TL'ye satmaya başlamış. Yani 10 lirada 1 lira zam yapmış gördüğünüz gibi. Dolayısıyla yüzde kaç zam yapmış olur? %10 zam yapmış olur. Cevabımız da yüzde oranıyla yazarsanız %10 gelmiş olacak. 3 tanesi 80 liraya alınan bir topun 4 tanesi 160 liraya satıldığına göre top satışından yüzde kaç kar elde edilmiştir diye sorulmuş. Aslında diğer soruya benziyor bu soruda. Yine aynı şekilde 3 tanesini 80 liraya aldıysam, 4 tanesini 160 liraya sattıysam bunların sayılarının eşit olması gerekir kıyaslama yapabilmem için, karı bulabilmem için. Şimdi bir tanesinin fiyatını bulsam bu 83'e bölünmüyor. 80 bölü 3 sayısıyla uğraşmış olacağız. O yüzden 3 ile 4'ün bu sefer ortak bir katını bulmamız gerekiyor birleştirmemiz için. Şimdi 3 tanesi 80 liraya alınmış. Onu yazalım. 3 tanesi 80 TL'ye alınmış. 3 ile 4'ün ekoku 12 olduğu için 3 ile 4'ün ekokunu aldım. Birleştireceğim sayıyı buluyorum. En küçük birleştireceğim sayıyla işlem yaparsam sonucu daha rahat bulurum. O zaman 12 ile birleştireceğim. Dolayısıyla 12 tanesini kaç liraya aldığımı bulursam buradan diğerinin de 12 tanesini kaç liraya sattığımı bulacağım. Oradan da kıyaslama yapacağım. Şimdi 12 tanesini 3'ü 4 ile çarparak 12 bulduğum için o zaman 80'i de 4 ile çarpıyorum. 320 TL'ye aldığını bulmuş oluyorum. 12 tanesini 320 liraya almış oldu. Şimdi 4 tanesini 160 TL'ye satarsa eğer 12 tanesini kaç liraya sattığını bulalım. 12 tanesini de bunu 3 ile çarparak 12 bulduğum için 160'ı da 3 ile çarpıyorum. O da 480 TL'ye satıldığını bulmuş oluyoruz.
Satılıyor diyelim. Şimdi 12 tanesini 320 liraya aldı ve yine 480 liraya sattı diyoruz. Şimdi oran kuracağız. Ne kadar bir kar etmiş oldu? 320'ye aldı, 480'e sattı. Yani 480'den 320'yi çıkardığımızda bulduğumuz sayı 160 olduğu için 160 TL ne yapmış oldu? Kar etmiş oldu. O zaman karının yüzdesini bulmak için 320 liranın %60'ı da yukarıya yazıyoruz. 160 bölü 320'den 1 bölü 2 gelmiş oluyor. Onun da kar yüzdesini yazmak için %50'ye denk geliyor 1 bölü 2 sayısı. Dolayısıyla %50 kar ettiğini bulmuş olduk. Sorumuzu okuyoruz. Yaş üzüm kurutulduğunda ağırlığının %40'ını kaybediyor. Kilogramı 3 TL'den alınan yaş üzümlerden kurutulduğunda %60 kar elde etmek isteyen bir satıcı kuru üzümün kilosunu kaç TL'den satmalıdır diye sormuş bize. Şimdi yaş üzüm kurutulduğunda ağırlığının %40'ını kaybediyor. Ne kadar üzümümüz olduğunu bilmiyoruz. Yüzde problemlerini çözerken de bunu 100 kilogram kabul edebiliriz. İlk başta 100 kilogram olsun üzümümüz. %40'ını kaybedince de 60 kilograma düşmüş olacak. %40'ını hesapladığımızda 40 kilogram yapacak. Çıkardığımızda da kuruduğunda 60 kilogram elde etmiş olacağız yaş üzümden geriye kalan üzüm miktarını. Şimdi kilogramı 3 TL'den alınan yaş üzümlerden diyor. Kilogramını 3 TL'den alırsam o zaman 100 kilogram aldığım zaman 300 TL ben para ödemiş olurum. 300 TL para ödedim. Kurutulduğunda %60 kar elde etmek istiyor. O zaman 300 liranın %60'ını bir karlı fiyatını bulmamız lazım. %60 karlı fiyatını bulmak için %100'ün %60 fazlasını bulmamız gerekiyor çocuklar. Pratik olarak hemen direkt hesaplayacağım. Buradan da 160 bölü 100 gelmiş oldu. 160 bölü 100 ile çarparsam eğer 300'ü direkt %60 karlı fiyatını bulmuş olacağım. 2 0 2 0 ile gitti. 160'da da 3'ü çarparsam 480 TL elde etmiş olurum. Şimdi benim 60 kilogram üzümü sattığımda 480 TL elime geçmesini istiyorum. %60 kar elde etmek istiyorsam. Dolayısıyla 480'in 60'ı kaç liradan sattığımı da x liradan sattığımızı düşünelim. X ile çarptığımda elime 480 TL geçmesini istiyorum. Buradan da x'i çektiğimizde 480 bölü 60'tan sadeleştirdiğimizde 8 bulmuş oluyoruz. Üzümün kilosunu 8 TL'den satarsa 60 kilo üzümü 8 liradan sattı, 480 lira eline geçti. Dolayısıyla 100 kiloyu yani 300 TL'ye aldığı üzümü de %60 kar elde etmek istiyorsa 480 lira kazanması gerekiyordu. Zaten 60 ile 8'i çarptığımızda 480 bulmuş oluyoruz. 8 TL'ye satması gerekiyormuş üzümleri kuruduğunda. Evet, sorumuzu okuyalım. Bir malın %40'ı %30 karla, kalanı da %40 karla satılıyormuş. Buna göre bu satıştan yüzde kaç kar elde edilir diye sorulmuş bize. Şimdi %40'ı ve %30 karlı fiyatı verildiği için çocuklar %40'ını rahat hesaplamak için malın 10 kilogram olduğunu düşünelim. %30 karla hesaplamak için de bunu da 10 TL olduğunu düşünelim. %30 karlı fiyatını rahat hesaplayabilmek için. Dolayısıyla 10 kilogramını 10 TL'den aldığını düşünelim. İlk başta 100 TL vermiş olacak bu mala bu kişi. Şimdi 10 kilogramın %40'ını ayıracağım, %60'ını ayrı hesaplayacağız çocuklar. %40'ını hesapladığımızda 10 kilogramın 40 bölü 100 dediğimizde sadeleştirdiğimiz zaman 4 kilogram gelmiş olur. %60'ını hesapladığımızda da 6 kilogram bulmuş oluruz. 10'dan 4'ü çıkartırsak yine 6 bulmuş oluruz. Şimdi bu 4 kilogramı kaç liradan sattığını bulalım. 10 liradan satıyordu en başta. %30 karla satarsa eğer 10 lirayı onun %30 karlı fiyatını bulmak için %100'ü %30'a eklediğimizde 130 yapmış olacak. %130 ile çarptığımızda da %30 karlı fiyatını direkt bulmuş olacağız. Dolayısıyla sadeleştirdiğimizde 4 kilogramı da 13 liradan sattığını düşünüyoruz. 13 lira kar ettiğini düşünüyoruz. 6 kilogramı da yine %40 karla eğer satarsa onun %40'ı şu tarafta hesaplayalım. %40 karlı fiyatı da 140 bölü 100 ile çarptığımızda bulduğumuz sayı olacak. Yine 2 sıfırlar sadeleşti. Bunu da 14 TL'den sattığını bulmuş oluyoruz. Karlı fiyatı 14 TL'ymiş. O zaman birinci kısımdan elde ettiği Para ne kadar olmuş oldu onu bir hesaplayalım. 4 ile 13'ü çarptığımızda 52 TL kazanmış olacak. Şimdi diğerinden de 6 ile 14'ü çarptığımızda elde ettiği para da 84 TL olmuş olacak. Şimdi 52 TL ile 84 TL'yi topladığımızda 52 ile artı 84'ün toplamı 636 TL yapmış olacak. Şimdi ilk başta 100 TL vermiş oldu bu mala alırken. Satış sonunda da 136 TL eline geçmiş oldu. Dolayısıyla 100 lirada 36 lira kar etmiş oldu bu kişi. Yani karı %36, kar oranı yani %36 sembolüyle de yazarsanız %36 cevabını bulmuş olursunuz. Şimdi enflasyon sorusuna geçiyoruz çocuklar. Enflasyonun ne demek olduğunu önce bir açıklayalım. Enflasyon şu demek çocuklar, bizim paramızın değer kaybetmesi. Yani senenin başında aldığımız bir ürünü senenin sonunda aynı paraya alamamamız, paramızın değer kaybetmesi anlamına geliyor. Şimdi bu enflasyon sorularının çözümünde birçok yöntem kullanabilirsiniz. Oran orantı yöntemini kullanabilirsiniz. Ben de onu kullanacağım ama nasıl bir oran orantı oluşturacağımızı şimdi size şekilde göstereceğim. Şimdi bir enflasyonu yazıyoruz çocuklar. Bir de maaşı yazıyoruz. Enflasyonu da 100 kabul ediyorum. Maaşı da 100 kabul ediyorum. Yani en başta benim maaşımla enflasyon aynı olsun. Enflasyon dediğimizde %50 eğer enflasyon varsa bir ülkede 100 liraya aldığımız malın %50 zamlanması anlamına geliyor. Yani 150 liraya satılması anlamına geliyor. Maaşımıza da %20 zam yapılırsa o zaman 100 liraya 20 lira zam yapıldığında da 120 TL almış oluyorum anlamına geliyor. Maaşımın da 120 lira olduğunu buldum bu zam sonucunda. Sonra enflasyonu 100 yaptığımızda acaba maaşımız ne kadar olur onu buluyoruz. Buradaki son iki satırda oran orantı kurarak, doğru orantı kurarak sonucu bulmaya çalışıyoruz. Enflasyon malı 100 liradan 150 liraya çıkardı. Ben maaşım da 100 liradan 120 liraya çıkmış oldu. Ama 100 lira olsaydı mal, yani enflasyonu baz seçtiğimde 100 lira olsaydı acaba benim maaşım ne kadar olacaktı? Onu hesaplıyoruz. Buradan doğru orantı kurduğumuzda 150x eşittir 100 çarpı 120'yi bulmuş oluyoruz. X'i de yalnız başına bıraktığımızda 100 çarpı 120 bölü 150'yi bulduk. Buradan sıfırlar birbirini sadeleştirdi. 3'e böldüm 4 geldi. 3'e böldüm 5 buldum. 5'te de 100 sadeleşti. Buradan da 20 geldi. 4 ile de 20'yi çarparsam 80 TL bulmuş olacağım.
Şimdi benim maaşım 80 liraya düşmüş oldu. Malın birim fiyatını 100 lira kabul ettiğimde ben 80 lira alıyormuş gibi oldum yani bunu 100'e düşürdüğümde. Dolayısıyla ilk başta 100 lira maaş alıyordum. Sonra 80 lira maaş alıyormuş gibi oldum. Dolayısıyla 100 lirada 20 lira bir azalma meydana geldi. %20 benim maaşım azalmış oldu. Dolayısıyla %20 cevabını bulmuş oluyoruz. Yeni sorumuzu okuyalım. Etiket fiyatı üzerinden %30 indirimle 63 TL'ye satılan bir gömlek mevsim sonunda etiket fiyatı üzerinden de %70 indirimle satılıyormuş. Buna göre gömleğin mevsim sonu fiyatı kaç TL'dir diye sorulmuş bize. İlk önce bir etiket fiyatını bulalım çocuklar. %30 indirimle 63 TL'ye satılan bir gömleğin etiket fiyatını şu şekilde bulabilirsiniz. 63 sayısıyla %30 indirimle yapmış oluyor çocuklar. %100'den %30 çıkarırsam %70 yapıyor. Ama biz %70'i 63 olan sayıyı bulmamız gerekiyor. O yüzden ters çevirip çarpacağım bütünü bulmak için. 100 bölü 70 ile çarpıyorum. Buradan sıfırlar sadeleşti. 63'ü de 7'ye bölersem malın indirim yapılmadan önce 90 TL'ye etiket fiyatıyla satıldığını bulmuş olduk. Sonra bu bulduğumuz şey etiket fiyatı. Onu da yazalım. Sonra diyor ki mevsim sonunda etiket fiyatı üzerinden tekrar %70 bir indirimle satılıyormuş. Yani 90 liranın %70 indirimli halini bulacağız şimdi de. O zaman 90'ı neyle çarpacağım çocuklar? %70 indirim demek bu malın %100'den %70'i çıkarırsam %30'unu hesaplamam gerekiyor. Eğer %70 indirimli halini bulmak istiyorsam. Dolayısıyla da bunu 2 sıfırı sadeleştirip çarptığımızda 27 TL'ye satmış olduğunu bulmuş olacağız. Mevsim sonu satış fiyatı da 27 TL çıkmış oldu böylece. Evet, %20 karla satılan bir malın satış fiyatı alış fiyatının %80'inden 360 TL fazladır diye söylenmiş. Bu malın satışından elde edilen kar kaç TL'dir diye sorulmuş bize. Şimdi biz buraya alış fiyatı ve satış fiyatı şeklinde iki tane fiyat koyalım. %20 karla satılan, buna alış fiyatı 100x dersem o zaman %20 karla satılıyorsa burası da 120x'e eşit olmuş olacak. Malın satış fiyatı alış fiyatının %80'inden 360 TL fazladır demiş. Satış fiyatı ne olmuş oldu şimdi bunun? 120x olmuş oldu. 120x eşittir satış fiyatı diyor. Alış fiyatının %80'inden, yani alış fiyatımız 100x'ti. Bunun %80'i 80x yapmış olacak. 80x'ten 360 lira fazlaymış. Dolayısıyla ona da 360 eklediğimde satış fiyatı yani 120x'i bulmuş olacağım. 120x'in yanına 80x'i geçirdiğimde 40x eşittir 360 denklemini bulmuş olduk. Buradan da x'i çektiğimizde eşittir 9 gelmiş oldu. Şimdi bize diyor ki malın satışından elde edilen kar. Karı nasıl buluyorduk biz çocuklar? Satış fiyatından alış fiyatını çıkartıyorduk karını bulmak için. O zaman satış fiyatına x yerine 9 yazarsam 120 çarpı 9 geldi. Eksi alış fiyatına da 100 çarpı 9 yazdım x yerine. Şimdi bunu hesaplayalım. 0, 2 kere 9 18 elde var. 1, 1080 yaptı. Bundan da 900'ü çıkartırsak 180 TL karını bulmuş oluruz böylece. Evet, kar zarar problemleriyle ilgili de kritik soru tiplerini çözdüm sizlere çocuklar. Bundan sonraki testlerinizi çözerken de bu soruları baz alarak biraz geliştireceksiniz problem çözme yeteneğinizi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.